Nasıl geçti okul bakayım?
Çok güzel.
Güzel mi?
Geliyor musun?
Nereye? Ben de geleceğim.
Anneciğim Tuna halam biraz hasta olmuş. Ben onu doktora götüreceğim. Hala gelmek istiyor musun?
Yok.
Tamam peki gelirken sana şu ışıltılı deniz kızından alayım diyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi bakalım. Ben yokken söz dinle, tamam mı?
Hı hı. Annem bana ışıltılı deniz kızı alacak.
Gerçekten mi? Ne güzel. Bunlar da bu aralar pek bir kanka oldu.
Hoş geldiniz patronçam. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım ikinize.
Sonra işimiz var, arkada olacağım ben.
Peki, buyursunlar.
Anlat bakalım ne var ne yok.
Zorba zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masaj için.
Bir şey çıkmış mı?
Telefonunu kopyalamışlar.
Girişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey.
Hayır efendim.
Babamın mı o? Hı hı. Babam mı yapmış bunları?
Hı hı.
Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bu yayılırsa itibarı biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar.
Seni öldürmek de dahil.
Uğruna adam öldürmeyeceği sır Barbaros Karakaya'yı durdurmaz ki.
Dede? Ne işin var burada?
Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim?
Ha, hoş geldiniz.
Hocan mı? Hoca hanım. Nasıl bizimki? İyi mi?
Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi.
Dede senin bu Azize ile ne işin var?
Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe.
Tamam, arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim.
Tamam, git ver. Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim.
Alo Yaman. Boksörü bulduk Azize'nin hastanesinde.
Sormuştun abi, bilmiyorum demişti.
Ya yalan söylüyor ya da boksörü gizleyenler ondan da gizledi. Göreceğiz. Siz hala oradasınız, çıkmadınız değil mi?
Yok, buradayız abi.
Gelmek üzereyiz.
Tamam, ben sizi karşılarım.
Yok yok, gerek yok. Azize'nin başından ayrılma sen. Biz önce biriyle görüşeceğiz.
Tamam abi.
Kuzey'e yetenekli olmadığını söyleyeceksin hoca hanım. Onun umudunu kıracaksın.
Ama bu Kuzey'e haksızlık.
Bak, burada bir ton yanıcı madde var. Tiner, miner. Allah muhafaza, bir gün dışarıdayken sen sergide veyahut kırtasiyede bir telefon geliverir ve buranın yanıp kül olduğunu öğrenirsin. Yetenek nadir görülen bir şeydir ama bir öğrenci için geri kalan onlarca öğrencinin diri diri yanmasına değer mi? Bence değmez.
Korkmayın hoca hanım. Öyle bir şey olmayacak.
Nihal Hocam, bize biraz müsaade edebilir misiniz?
Tabii.
Etrafımı dişi aslanlar sardı Adem. Çiftemi getir, çok korkuyorum.
Barbaros Bey, burada ilginizi çekecek bir şey var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.